Fuck you, you motherfucker! Ne diyorsun lan fuck fuck? Bana fakir fukaraya karıştırma.
Olay var bu gece, kes sesi dinle. Mik başında heyecan, geri vitersine. Her köşede farklı farklı isimler. Fazla kırıtma, o götünü keserler. Caddede trafik, amcalar geli. Dikkat et ayağın, çocuklar deli. Çek bir nefes, bu mal ölüyü diriltir. Koptu kıyamet, sonra bozayı. Burası Bağcılar, farklı bir ülke. Patlıyor küteler, geldi tehlike. Sakin ol evlat, dur bir titreme. Bura bok koptu, dur dur elleme. Her bir sokak köşe başında gençler. Kafası trilyon, o nasıl tripler. Çık o kanaldan oğlum, öldün mü ses ver. Varsa gideriniz.